Gayrimenkul danışmanlığı kariyerinizde yeni dönem Remax Ahenk'in Sarıyer Maden'deki ikinci şubesiyle başladı. Peki siz gayrimenkul danışmanlığı kariyerinize yeni bir yön vermek ister misiniz? Gelin birlikte gayrimenkul danışmanı olarak Sarıyer Maden'in size sunduğu avantajları keşfedelim. Sarıyer Maden, İstanbul'un emlak alanında en hızlı gelişen ve değer kazanan bölgelerinin ilk sıralarında yer alıyor. Hızla yükselen bir emlak pazarında 17 yıllık deneyimli ve başarılı Remax Ahenk ofisinde gayrimenkul danışmanı olarak yüksek kazanç kapılarını kolaylıkla aralayabilirsiniz. Sarıyer Maden yeni gayrimenkul projeleriyle yatırımcılar ve ev arayanlar için büyük bir emlak potansiyeline sahiptir. Sarıyer Maden, Zekeriyaköy hattı ile Boğaz hattının ortasında yer alması ile her iki bölge emlak pazarını aktif olarak takip eder ve alternatif oluşturur. Sarıyer Maden hızlı gelişen ve değer kazanan bir bölgedir. Bu demek oluyor ki burada çalışmak gayrimenkul danışmanları için gelişim, büyük kazançlar ve kariyer fırsatlarıdır. Geniş müşteri kitlesi ve yüksek talep size yüksek satış potansiyeli sunar. Ben Sinem Özüçler ve Remax Ahenk ekibi Sarıyer Maden'deki gayrimenkul danışmanı için bu büyük potansiyeli keşfetmenizi ve bize katılmanızı bekliyoruz ve bunun için sabırsızlanıyoruz. Bizimle hemen iletişime geçin ve ilk adımı bugün atın.